Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bildiğiniz gibi çekilişimiz vardı. 21 Kasım'da sona erdi ve bugün 22 Kasım. Sonuçları açıklama vakti geldi. Şöyle bir şey yaptım. Dün gece 12'ye kadar katılma hakkınız vardı. O yüzden hani dün gece 12'den sonra katılıyorum vesaire yapanlar, hani paylaşanları, yorum atanları bunun içine dahil etmedim. Ayrıca YouTube'un yorum sisteminde şöyle bir saçmalık oldu. İlk bastığımda mesela 200 yorum gözüküyor. Ondan sonra 900, ondan sonra 800, sonra 700'e falan düşüyor. <clears throat> Ama tüm yorumlar dediğimde 250 idi sanırım. 242 mi 250 mi öyle bir şeydi. Elimden geldiğince herkese aldım. Ayrıca bazı kişiler bir iki kere ismini yazmış veya hem ismini yazmış hem paylaşmış hem beğenmiş. Bu yüzden adları 3 kez falan çıkmış. Onları bir kez kabul ettim. Şu an 225 kişi içinden ilk talihlimizi bulacağız. Oyunu nasıl vereceğim derseniz oyunların sırasına göre mesela birinci talihlimiz o listedeki birinci oyunu alacak. Örneğin Dead Space 3 birinci sıradaysa birinci talihlimiz Dead Space 3'ü alacak. Yani ikincide ne varsa ikincisinde onu alacak. Battlefield 3 6. veya 7. sanırım. Birçok kişi onu istiyordu. Yani şanslıysanız İnşallah Battlefield 3 istediğiniz gibi size çıkar yani. Şimdi başlıyoruz. 225 kişi içinden bir kişi verecek bana. Bu kişi 61'miş. Az önce yazan numarayı da ben deneme amaçlı yapmıştım. Haberiniz olsun. 61 kimmiş? Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Kerem Engin. Evet. Birinci talihlimiz Kerem Engin. Onu hemen şöyle bir dosya oluşturalım. Kerem Engin. Birinci talihlimiz Kerem Engin. İkincimize bakalım. 33. Bu hep küçüklerden geliyor vallahi. 33'te kim var yahu? Evet. 33'te Fatih Çakmak. Fatih Çakmak. Şunu şöyle yapalım da. Fatih Çakmak adlı talihlimiz var. 3'te kim varmış? Bakıyoruz. Haydi bakalım. 4. Yok artık. Türkiye'nin Gamer'ı. Evet. Arkadaşın ismi çok güzelmiş. <laughs> Türkiye'nin ismi nasıl yazıyor? Tam öyle yazalım mı? Türkiye'nin Gamer'ı. Gameri pardon.
Dördüncü talihlimiz 15. 15 Ahmet Karama. Ahmet Karama veya Ahmet Karaman. Okuyamadım ama o kişi kendisini biliyor. Ahmet Karama diyelim sana. Çünkü ben de öyle yazılı. Şimdi bakalım bir tane daha. 88. Oho. Adil Yaşar. <laughs> Yok artık. 88. 5. sıradaki şanslımız Adil Yaşar. 6 ve 7 sanırım Battlefield 3 için gelecek. 201. 201. Bu kimmiş? Oğulcan Salik. Oğulcan Salik. Oğulcan Salik. Yani isimlerinizi yanlış okuyabiliyorum. Okuyabilirim, kusura bakmayın. 82. Arkadaş hep ufak çıktı ya. Berkay Paray. Poray. Bakalım. Paray. Berkay Paray. Berkay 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 Paray. Berkay Paray. 8. 160. 15 tane oyun vereceğim bu arada. 15'e kadar yolumuz var. Oğuz Kaan adı güzel. Oğuz Kaan adı güzel. Oğuz Kaan adı güzel. Boşluklu yazalım da. 9. Hadi bakalım. 189. Oyun Z-I. Oyun Z-I. 10. 22. Bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan. Sami Karakoyun. Sami Karakoyun. 11. 171. Kimmiş bakalım bu? Hamitcan. Hamitcan. 12'ye bakıyoruz. Son 3. Ayrıyeten yedekler de olacak ayrıya. Bunlar bana ulaşmazsa yedeklerden alacağım. 157. Arda Uzal. Arda Uzal. 13'e bakalım. 184. Caner Beykara. Caner Boykara mı yoksa? Baykara mı yoksa? Caner Baykara. Evet. Caner Baykara. Çok abuk isimler de gördüm. Yaratıcı isimleriniz de vardı yani. Tazikli su falan. <laughs> Nereden buluyorsunuz böyle isimleri ya? Alperen Yılmaz. Alperen Yılmaz. 15 diyoruz. Bakalım son talihlimiz kimmiş? 207 numaralı Ozan Yıldız.
Ozan Yıldız. Ayrıyetten bir de şuraya yedekler diyelim. 1. Yedeklerimize bakalım. 18. Mertcan Sezer. Mertcan Sezer. Arkadaşlar bu yedekleri hani çok da heveslenmesinler diye düşünüyorum. Eğer birinci kişi bana ulaşmazsa birinci sıradaki Mertcan Sezer'e gidecek oyun. Yani hani diyelim ki Ahmet Karama bana ulaşmadı. Dördüncü sıradaki kişi bu oyunu alacak. Yani <clears throat> büyük ihtimal pek yedeklere kalacağını düşünmüyorum ama umarım şanslısınızdır. 2. 18'den 20'ye geçtik. Evet. 20'de kim var? Musa Salamov. Musa Salamov. Musa Salamov. 3. 194. 194'te Alperen Yılmaz vardı ve gene kendisine çıktı. <laughs> O yüzden bir daha atıyoruz. 222 Yasin Yazar. Yasin Yazar. Hep bunu yapıyorum. 4'e bakıyoruz. 216. Yani Berkay Aydoğan. Burada var mıydı Berkay Aydoğan? Berkay Paray varmış. Berkay Aydoğan. 5. 199. Zakkum Gaming. Zakkum Gaming. 6. 150. 150'de kim varmış? Emir Turalı. Emir Turalı arkadaşımız da şanslı kişiler arasında. 87. 15 kişiye bunu da tamamladıktan sonra eğer bana kimse ulaşmazsa yedeklerden sırasıyla herkes oyununu alacak. Barış Behramoğlu. Barış Behramoğlu. 8. Bakıyoruz 31 numaradaki Ege Bilgütay Süre. Süre, evet. Ege Bilgütay Süre.
Ege Bilgütay Süre. El yazımı da gerçekten okuyamıyorum şu an. <laughs> 4 numara Türkiye'nin Gamer'ı. 4 numaradan çıkmamış mıydı? Bakalım Kerem. Türkiye'nin Gamer'ı, evet. Vay arkadaş, adam nasıl şanslı bir şey ya. Kendisine çıkan tekrar yedeklerde bir daha çıkıyor. Canberk Bekiroğlu. Canberk Bekiroğlu buralarda var mı? Yok. Canberk Bekiroğlu. Böyle bir şans herhalde çok yoktur. 99. Öndeki kağıttan bakıyorum. Hepinizi yazıyorum. Oyun Fenomeni Tr. Oyun Fenomeni Tr. Bir de böyle birleşik yazmışlar isimlerini. Arkadaşlar böyle tercih etmiş. Şöyle bir ayırayım da okurken zorluk çekmeyelim. 11 56 56. Ne? Gam Canikoğlu. Neyi Canikoğlu lan bu? Evet, bu soyadını yazıyorum. Canikoğlu. Canikoğlu. Neyse. Canikoğlu. Evet. 12 18. sıradaki şanslı kişimiz Mertcan Sezer. Mertcan Sezer. 13 14 ve 15 son 3 kişi. Gene 4 numara çıktı. Vay arkadaş, bu 4 numarada ne varmış ya? 224. The Püskevit Tr. Evet, gene yaratıcı bir isimler. The Püskevit Tr. Bu isimleri ne bileyim. Yani 193. Fromer 912. Fromer 912. 15 ise son tarihlimiz 197. Burak Duruk mu acaba? 197'ye bakıyorum. Hayır, pardon. Pardon. Ali Sönmez. Ali Sönmez.
Ali Sönmez diyorum. Evet arkadaşlar, burada bu videodan da bu kadar. Talihlerimiz bana ulaşırsa oyunları sırasıyla kendilerine vereceğim. Hatta şuradan girelim Humble'ımıza. Kim ne kazanmış, hangi oyunlu, ona bakalım sırasıyla. Humble Origin Bundle. Kerem Engin'e bakıyoruz. Dead Space Origin Key kazandı. Fatih Çakmak Burnout Paradise kazandı. Türkiye'nin Gamer'ı Crysis 2 Maximum Edition kazandı. Dead Space 3 Ahmet Karama'ya gitti. Medal of Honor kaçıncı sırada Medal of Honor? 5. sıradaki Adil Yaşar'da. Mirror's Edge bakıyoruz Mirror's Edge'e. Oğulcan Salih'e gitti ve Berkay Paray Battlefield 3 kazandı. <coughs> Command Conquer Red Alert'ı Oğuz Kağan adı güzel. Populous Origin Key'de Populous tuhaf bir oyun. Oyun Z <laughs> Oyun Z kazandı. Steam'e geçiyoruz. Dediğim gibi Steam'den de bu oyunları alanlar vardı. Sami Karakoyun Dead Space. Sami Karakoyun şurada bir daha mı çıkmıştı? Sanki öyle geldi bir an bana. Ha, yok. Tamam. Nerede kalmıştık? Sami Karakoyun Dead Space 1 tekrar kazandı. Hamitcan Burnout Paradise. Arda Uzak Crysis 2. Caner Baykara Medal of Honor. Alperen Yılmaz Mirror's Edge ve Ozan Yıldız da Command Conquer Red Alert 3 Uprising Steam Key kazandı. Bu arkadaşlar bana ulaşırsa oyunlarını tek tek vereceğim. Bu çekilişten bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki çekilişte görüşmek üzere. Takipte kalın. Yakında bir çekiliş daha yapacağım. Öbür çekilişe kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.